Selam dostlar, Türkiye'den Avrupa Birliği ülkelerine iltica edecek kişilere olumsuz bir haberim var. Avrupa Birliği'nin yeni aldığı karara göre Türkiye gibi yüzde yirminin altında ilticadan kabul oranına sahip ülkelerin vatandaşları Avrupa Birliği'nden istediği ülkeye gidip iltica başvurusu yapamayacak. Bundan sonra Avrupa Birliği'nin sınırlarında kabul merkezleri oluşturulacak. Bu merkezlerde işlemleriniz hızlandırılmış bir şekilde tamamlanacak ve uygun olan bir Avrupa Birliği ülkesine gönderileceksiniz. Yani eşim, dostum, akrabam orada, burası bana daha güzel diyemiyorsunuz maalesef. Onların sizi gönderdiği yere gitmek zorundasınız. Çünkü ilticadan kabul almanız için zaten e, sizin bir güvenli alana ihtiyacınız var. Onların size tayin ettiği ülke her hangisi ise e, kabul etmek zorundasınız. Çünkü siz bir istek, talep ya da turistik bir gezi amacıyla gitmiyorsunuz. Sizin için güvenli bir ülkeye yerleşmek, hayatınızı devam ettirmek istiyorsunuz. Ortalama yedi günlük bir süre içinde kimlik, pasaport, güvenlik kontrolleri tamamlanacak. Bunun dışında parmak izi prosedürü ise arkadaşlar on dört yaşından altı yaşına kadar düşürülecek. Ve bunun dışında Avrupa Birliği'nin sınırlarında kurulacak kabul merkezleri de şu ülkelere olacaktır: Yunanistan, İtalya, Güney Kıbrıs, Malta ve İspanya'ya kurulacak. Siz atıyorum bir şebekeyle gittiniz, ta Almanya'ya kadar ulaştınız. Ama oradan siz tespit edildiğinizde ya da e, siz gidip başvuru yaptığınızda sizi alacaklar, tekrar o kabul merkezlerine teslim edecekler arkadaşlar. O kabul merkezlerinden bütün Avrupa ülkelerine eşit olarak mülteci dağıtılacak. Atıyorum bir ülke mülteciyi kabul etmedi. Bu kabul etmediği her mülteci başına da yirmi bin euro ceza ödeyecek. Kabul edilen her mülteci başına da yirmi bin euroluk bir para yardımı yapılacak arkadaşlar. iki yüz altmış altı red oyu aldı bu karar. üç yüz yirmi iki kabul ve otuz bir çekimser oyla maalesef bu kabul edildi. Ama en önemli kısım şurada. Şu an iltica süreci devam eden kampta, hayımda ya da iki yıldır mahkemeden karar bekleyenleri kapsamıyor. Ve bu yasa şu an daha yürürlüğe girmedi. Evet, kabul edildi ama en erken önümüzdeki sene, hatta iki sene sonra bu sistemin başlayacağı öngörülüyor arkadaşlar. Bununla ilgili yeni gelişmeler olursa size tekrardan bu kanal üzerinden bilgi vermeye devam edeceğim. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. İyi günler.